Rüyada temiz, güzel, yumuşak başlı bir köpek sadık bir dost olarak yorumlanır. Fakat iri, hırlayan, havlayan, dişlerini gösteren köpek tam aksine düşman sayılır. Bu arada köpek sevenler rüyalarında bu hayvanı gördüklerinde bir kötülükle karşılaşmazlar. Ama köpek sevmeyenler için bu tür rüyalar iyiye işaret etmez. Yani durum tıpkı kedi rüyalarında olduğu gibidir. Rüyasında bir köpeğin saldırdığını gören bir düşmanlıkla karşılaşır. Bir köpeğin havlaması acı ve sert bir sözdür. Bir köpeğin hırlaması düşmanın neden olacağı bir dedikodudur. Bir köpeğin saldırıp ısırması düşmanın kötülüğüdür. Köpeğin saldırarak elbisesini yırttığını gören kimse iftiraya uğrar. Kuduz bir köpeğin saldırısına uğrayan çok kötü bir düşmandan zarar görür. Bu unutulmayacak bir zarar da olabilir. Köpeklerin kavga ettiklerini, birbirlerini ısırdıklarını gören düşmanlarının birbirine düşmesine tanık olur. Böylece düşmanlarından kurtulur. Bir köpeğe yiyecek veren düşmanını yumuşatır ve etkisiz hale sokar. Bir köpeği okşayıp seven, zekası sayesinde düşmanının zayıf noktasını bulacak ve onunla dost olacaktır. Rüyada bir köpeğin uluması uğursuzluktur. Evin yakınında uluyan köpek aileden birinin başına kötü bir şey geleceğini haber verir. Bir kediyle bir köpeğin kavga ettiğini gören bir dostla bir düşmanın kavgasına tanık olur. Bir köpekle bir yerde oturduğunu gören bir düşmanıyla uzlaşır. Artık ondan kötülük görmez. Siyah bir köpeğin saldırdığını gören işiyle ilgili bir sıkıntıyla karşılaşır. Bir ağızdan uluyan köpekler büyük bir felakete haber verir.